Günaydın. Doktorunla konuştum. İlaçlarını düzenli almadığın için ataklarının tekrarladığını söyledi. Bak canım, bir süre benim kontrolümde olursan bu durumu daha kolay atlatırız, değil mi? Biraz sosyalleşmen lazım, insanların içine çıkman lazım. Hem bu sana da iyi gelecek. Bu akşam o partide olacaksın.
Bugün boş zaman bulursam gidip daraltacağım. Ya ben bunu takmak için ne kadar bekledim bir bilseniz.
Şaka yapıyorsun. Bu siyah inci mi yoksa? İnanmıyorum ya. Resmen efsane gerçek oldu. Kızım, bu çocuk seni gerçekten çok seviyor.
Biliyorum. Ben de onu çok seviyorum.
Hazal izin istemişsin.
Tarık Bey, buranın hazırlıkları bitmek üzere. Parti başlamadan bir saat kala burada olurum.
Tamam, gecikmediğin sürece sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Müdür bey pardon. Hazırlıklar bitince biz görev yerlerini sizden mi öğrenelim yoksa başka biri mi söyleyecek?
Sen bu akşamki partide yoksun.
Ben yok muyum? Nasıl ya?
Şef garsonlar görev alacak. Siz hazırlığı bitirdikten sonra gidebilirsiniz.
Oh vallahi ne güzel. Bugün çalışmıyorsun.
2 sene okudunuz diye adam mı oldunuz başımıza? Biz otelde gidelim milletin pisliğini temizleyelim, siz yılın partisine katılın.
Evet. Çalışan olarak.
Aman be ne halin varsa gör.
Ebru. Seni otelde işe sokacağım diye göbeğim çatladı benim. Yapma böyle.
Hazal bak işim gücüm var benim, çekil git başımdan.
Canan Demiroğlu geldi arkadaşlar. Oyalanmayın. Hoş geldiniz.
Nedir durum?
Gönderdiğiniz konsepte uygun hazırlıkları yapılıyor. İkramlarımız bu şekilde.
Güzel, bir etrafa bakalım.
Hı hı.
Onları hemen ortadan kaldır.
Tamam. Gencer, sakın başka bir şey yapmayacaksın.
Anladım Vural Bey.
Canım benim.
Abicim.
Ne haber Şirin'e?
İyidir, asıl sen nasılsın? Çok özledim seni. İyi ki doğdun.
Vural. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar abi.
Sağ ol.
Sinan sen hemen otele geç. Gelen konuklarla ilgilen.
Yeni geldim, biraz dinleneyim istersen ha.
Ben de ilgilenirim anneciğim. Siz merak etmeyin.
Abi. Akşam kendi doğum gününe katılıyorsun değil mi?
Uyuyacağım biraz.
Öyle mi söylenir? Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sonra görüşürüz.
Aa, kızlar çok zarifsiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hayatım, parti daha yeni başlıyor. Biraz yavaş iç bence.
Bu gece başlamaz hayatım. Vural gelmeyeceği için annem gelenleri erkenden gönderir. Ama benim amacım başka.
Ne var yine kafanda?
Abimden şirketin imza yetkilerini almaya geldim. Bu defa da bu işi çözmeden gitmiyorum.
Umarım bir an önce halledersin ve gideriz.
Abin nerede? Ben sana abini almadan gelme demedim.
Evet anneciğim. Abim beni kovdu. İstenmediğim yerde durmanın bir anlamı yoktu. Ben de bu geceki rezaleti canlı canlı izlemek için buraya geldim. Hani konuklara, magazincilere açıklama falan yapacaksın ya. O yüzden. Hadi.
Bence bu gece başlama boyaya. Ben yokum. Tek yapma.
Sen de işin bitince gelirsin. Ne olacak ki?
Çok yorulacaksın. Ama değecek. İnan.
Ha, değmez mi gülüm be? Kendi ellerimle yuvamızı kuruyorum. Bundan güzel şey mi olur hayatta?
Hayal gibi bir şey.
Vay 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 arkadaş vay be. Yani millet giydikleriyle diyor ki kıyafetler şekil, önümden çekil yani. Bayağı ağır top var bu partide.
Sorma aşkım sorma. Sen bir de mekanı gör. Böyle muhteşem bir yer. Böyle bir yerde düğünümüz olsaydı var ya, peri masalı gibi olurdu. Saçmalama. Onu demek istemedim. Öyle önemsiz bir hayaldi.
Sen her şeyin en güzeline layıksın. Yani inan ben de çok isterdim be. Yani imkanım olsa.
<laughs> Seninle her yer bana. Her yer, her an. Paha biçilemez. Seni çok seviyorum ben. Müdür geliyor.
Hadi sen işine bak, hadi kolay gelsin. Saygılar müdürüm.
Oha oha! Yavaş lan ayı!
Evet, ailemizin süperstarı da geldi.
Bir poz alabilir miyiz Vural Bey? Pardon.
Canım benim, iyi ki geldin. Biz geldik.
Ben biliyordum ki geleceğini.
Bu durum kutlamayı hak ediyor.
Buraya şampanya.
Canlarım benim, canlarım.
Patronların masaya şampanya servis açacağız.
Tamam, ben hemen hallediyorum.
Vural, biraz keyif alıyormuş gibi yapmanı istesem çok şey mi istemiş olurum ha?
Sanırım altından kalkabilirim.
Özür dilerim.
Vural, hadi gidelim. Hadi.
Tamam, tamam sen bırak git.
Bu kız Naz'a ne kadar çok benziyor değil mi?
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol bebeğim. Sakin ol canım. Nefes al. Tamam, geçti. Geçti canım. Nefes al canım. Sakin ol. Bak geçti. Geçti bak. Geçti canım.
Gördün değil mi? Sen de gördün. Gerçekti o. Anne bir şey söyle bana, ben deliriyor muyum yoksa?
Hayır. Hayır canım, delirmiyorsun. Tamam, benziyor. Hatta çok benziyor ama o değil ki. O Naz değil. Naz değil o.
Gerçekti. Gerçekti. Gördüğüm gerçekti. Demek gördüğüm buydu. Gerçeksin sen. Benim gerçeğimsin.
Oğlum dur. Oğlum. Ah, Vural.
Hayal değilmişsin.